Making money isn't hard. What's hard is unlearning everything they taught you about it. Money flows to people who treat life like strategy, not survival. This isn't about luck. It's about leverage, understanding the rules, then bending them in your favor. Life is a game, but most people are too emotional to play it well. They chase status instead of skills, comfort instead of freedom. The moment you stop taking life so personally and start playing it intentionally is the moment money starts moving toward you.
Bunu yapmayı başardığında paranın zamanla sana doğru aktığını göreceksin. Para kazanmanın şansa bağlı olduğunu sananların sayısı az değil ama tabii ki gerçek bu değil. Para bilinçli ve stratejik davranana doğru akar. Hayatta kalma moduna girip sadece şikayette olan kişilere akmaz. Para kazanmayı kuralları olan bir oyun gibi görmek yerine kişisel bir mesele gibi algılıyoruz. Duygusal tepkiler veriyoruz. Kuralları öğrenmeden bu oyunu oynamaya kalkıyoruz. Bu yüzden beceri yerine statü peşinde koşuyoruz. Etrafımızda kim ne der ona zaman harcıyoruz. Kalıcı özgürlük yerine geçici konforun kölesi oluyoruz. Ve sonunda zenginlik yerine tükenmişlik ve parasızlık kaçınılmaz son oluyor. Davranışsal ekonomi uzmanı Daniel Kahneman'a göre insanlar çoğu zaman rasyonel değil, duygusal kararlar alıyor. Bu da finansal başarıyı engelliyor. Para kazanmak sadece zeka değil, zihinsel disiplin ve strateji işidir. O yüzden gerçekten başaran insanlara iyi bak, strateji öğren, kuralları anla ve sonra o kuralları kendi lehine çevir. Para kazanmayı kişisel ve sorunlu bir mesele gibi görmekten vazgeç, akıllıca oyna. Bunu yapmayı başardığında paranın zamanla sana doğru aktığını göreceksin.